Ekran 100, herkes 1,5 yaptı mı?
Evet.
Hepsini seç. Özel kısmımız var. Özeli tıkladığımızda ilk satır ve asılı komutlarımız karşımıza.
Tamam diyorsun.
İkisi de olur. Karşında göstergeler var. Göstergelerden biz uçağın irtifasını, hızını, yere göre durumunu, ön tarafındaki direksiyona benzeyen şey Aleyna, bizim lövyemiz olmuş oluyor. Bununla da biz aslında uçağa kontrol hareketini verebiliyoruz. Bu kokpit pilotların aslında uçağa bindiğindeki kokpitle aynı. Yukarıda o gördüğün tuşlar vasıtasıyla yani gözlükten gördüğü görüntünün aynısını siz projeksiyon cihazına yansıtın. Elevatör dediğimiz uçağın yükselip alçalmasını sağlayan kabin bölümündeyiz. Yani yolcuların aslında oturduğu bölümlerde sahip uçağımızı birebir öğrencilerimizi aslında bu uygulama vasıtasıyla. Sağa dönersen karşıda görünüyor. Biraz turuncu alt tarafı, üst tarafı mavi. Bunlara biz kanadın sol ve sağ tarafı, sol kanat ve sağ kanatta üst tarafta bulunuyordu.
Bu öğrencilerimiz hem mektepli ve hem de alaylı şeklinde yetiştiriyoruz. Biz kendimize şu sloganı hedef seçtik. Pratiği olmayan teorinin, teori olmayan pratiğin kimse faydası yoktur. Bu kapsamda ihtiyaç duyulan bütün altyapıyı kurduk.
Elevatörün geri hareketini, elevatörün hareketini sağlıyordu.
Mocap uçak simülatör sınıfını, işte VR sanal gerçeklik laboratuvarını, yukarıda yine aynı şekilde dil sınıfımızı, laboratuvarlarımız var. Bunların hepsini oluşturduk ve son teknolojiyle donattık. Bütün öğretim kadromuz alanıyla ilgilidir. Hem bunların mesleki ve hem de havaalanlarında tecrübeleri vardır. Bir de biz bunu IC Kariyer Köprüsü kapsamında Kütahya Zafer Havaalanı paydaşımızdır. Geçen sene 11 tane eğitim aldık. Bu sene de aynı şekilde devam ediyoruz.
Değerlendirdiğimiz aileronlar hareket ediyordu ve uçak sola yatış veya sağa yatış hareketi sağlıyordu.
Tüm faaliyetlerimiz LinkedIn bir şeyimiz vardır. Atıyoruz oraya. Bir öğrenci bir iş yeri için müracaat ettiğinde bunun her şeyini görebiliyor, takip ediyor, birbirleriyle iletişim sağlıyor, iş imkanları olunca haberdar oluyor ve bunu da çok aktif bir şekilde kullanıyoruz.
Sağa veya sola doğru hareket ediyordu.
İyi yetişen, ehliyetli, liyakatli öğrencimiz her yerde iş bulur. Bugün Dubai'de çalışan öğrencimiz bile var.
Uçağı kapılarda otomatik şişen kaydıraklardan kayarak terk ediniz.
Bizim VR sisteminde de aynı durum mevcut. Bu iki sistemi de ilk kuran üniversitelerden, fakültelerden biriyiz. Öncü meslek yüksekokullarından biriyiz.
Through the aisle or beside the seats. Can yeleğiniz koltuğunuzun altında.
Bu şekilde öğrencilerimiz teorik bilgiyi uygulamaya dönüştürecek. Kendim uçak temel bilgisi dersini veriyorum. Uçakla ilgili bilgiler verdiğim ders. Bunun uygulamasını şu an burada gerçekleştiriyoruz. Öğrenci uçak nasıl yönlendirilir, uçağın kumanda yüzeyleri neler? Burada VR sistemi vasıtasıyla aslında görmüş oluyor.
Are through the aisle or beside the seats. Can yeleğiniz koltuğunuzun
Kokpit bölümünü merak ediyordum. Yani uçağa binmeden her uçağın tamamını öğrendim. Hocamın derste anlattığı teorik bilgilerin hepsini deneyimledim.
şekilde başınızdan geçiriniz. Bantları öndeki bağlantılarına takınız.